Ashwagandha. Sanskritçe at kokusu anlamında bir kelime. Zira bu bitkinin oldukça güçlü bir frekansı ve keskin bir toprak kokusu var. Bu güzel bahçemde yetiştirdiğim saksılar içindeki ashwagandalar yavaş yavaş kırmızı minik meyvelerini bana göstermeye başladılar. Ashwagandha, Tamil'den, Nepal seyahatimde Tamil'den aldığım tohumlarla büyüttüğüm ve sevgili bir doktor arkadaşımın da bana fide olarak verdiği o küçük minnoş fidelerle yeniden büyüdüler, hayata kavuştular. Sıcağı seviyorlar, sulanmayı ve iyi drene edilmiş topraklardan da çok keyif alıyorlar. Ashwagandha hafızayı güçlendirmekle tanınır. Kan şekerini düzenler. Kökleri oldukça kıymetlidir. Köklerinden yapılan tozlarla kaygı ve depresyonu düzenleyici ilaçlar, remediler, çareler hazırlanır. Ashwagandha tam bir Mars gezegeni bitkisidir. Onun tentürleri, onun remedileriyle daha güçlü olabilirsiniz.